Kız voleybol takımı antrenörü mü?
Evet.
Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Yani ben zaten okula da iş başvurusu için gelmedim.
Aa, niye geldin?
Ben de bilmiyorum öyle. Sürüklendim geldim.
Sürüklenmiş. E, e, tamam, çok güzel Mehmet. Geldin ve işi de aldın. İş senin.
Hocam ee, ben inşaat mühendisiyim. Yani bana spor salonu yapın diyeyim, ben sıfırdan onu güzelce inşa edeyim. Ama yani benim voleybol sahasına adım atmışlığım yok.
Her büyük yolculuk tek bir adımla başlar Mehmet. Bunu asla unutma. Sen benim aradığım antrenörsün. Şu gözlere bak.
Hocam hiç bilmediğim bir işten bahsediyorsunuz şu an. Hocam
Neriman dur. Mehmet, yardımcı antrenörsün.
ben...
Evet, geçici yardımcı antrenörsün.
Hocam ben ee, müsaadenizi isteyeyim.
Bana bak. Sen bir düşün. Bu okulda başka iş bulamazsın bak, buldurtmam. Omuz atarım, çift alırım, şarj ederim. Okulun kapısından giremezsin. Ha?
İyi günler diliyorum.
Emin misin ya?